Arabayla.
Nasıl baş edeceksin hepsiyle?
Arabayla. Her zamanki gibi arabayla.
Ramo. Gülüm kurban olsun sana.
Yaşıyor. Gülüm yaşıyor. Gülüm yaşıyor.
Az kaldı gülüm.
Ya oğlum gülüm yaşıyor lan.
Şu anda beni dinlemekte olan gülüme bir mesaj vermek istiyorum. Bitti gülüm, bitti. İşte benim kadınım. Kadınıma yanlış yapanı affetmem. Oha. Oha. Daha neler? La havle. La havle. Dünya tersine dönse vazgeçmem. Gökteki güneş sönse vazgeçmem. Sensizlik inan ki ölümden beter. Canımdan geçerim, senden vazgeçmem, senden vazgeçmem, ölsem vazgeçmem.